Merhaba, ben sekiz A sınıfından Damla Yılmaz. altı yıldır TED Kocaeli Koleji'nde eğitim görmekteyim.
Merhaba, ben Ahmet Yavuz Öztorun. altı B sınıf öğrencisiyim. TED Kocaeli Koleji'ne birinci sınıfta başladım ve altı senedir bu okuldayım.
Ben Eylül Karsak, yedi B sınıf öğrencisiyim. üç yıldır bu okuldayım.
Ben Berkay Ersoy, yedi B sınıfında okuyorum.
Ben beş B sınıfından Meral Ece Marslan. Okula altı yıl önce gelmiştim.
Ben Nehir Kavasoğlu, dokuz yaşındayım. dört A sınıfına gidiyorum. TED Kocaeli Koleji'nde okuyorum.
Merhaba, adım Esil Defne Deniz. dört C öğrencisiyim. TED Kocaeli Koleji İlkokulu'na gidiyorum.
Adım Altan, soyadım Yeni Pazar. dört B'ye gidiyorum. TED Kocaeli Koleji'nde okuyorum.
Okulumun bana sosyal ve akademik alanda pek çok katkısı olduğuna inanıyorum. Birçok alanda farklı bakış açısıyla bakmayı, kendimi ana dilimde ve yabancı dillerde özgür ve özgüvenli bir şekilde ifade etmeyi öğrendim. Artık çok e, entelektüel insanlar arandığı için ve okulumuz bize bu e, özellikleri kazandırdığı için e, ilerideki iş hayatımda da kullanabileceğimi düşünüyorum. TED'li olmaktan gurur duyuyorum.
TED Kocaeli Koleji'nde bir sürü yeni dil öğrendim, bir sürü spor öğrendim ve ayrıca e, robotik kulübüne de seçildim ve okul takımına girdim. Burada ben İngilizce ve Almanca eğitimi alıyorum. Zaten öğretmenlerim de çok iyi anlattığı için o kadar çok zor olmuyor. Ben burada olmaktan çok mutluyum ve Türkiye Eğitim Derneği ailesinde olduğu için de çok gururluyum.
Kitap haftasında yazarlarımızla buluşuyoruz, etkinlikler yapıyoruz, yazarlarımızla röportaj yapıyoruz, kitaplarını okuyoruz. Kütüphanelerimizde kitap okuma saatlerimiz oluyor. Okulda aradığım bir kaynağı kütüphane sayesinde çok rahat bulabiliyorum. Yıl içerisinde ya da dönem içerisinde öğrencilerin ne kadar kitap okudukları, o kitapların onlarda yarattığı etki, hangisini en çok beğendiler, hangisinde en güzel hikayeyi ya da olayı yaşadılar, ne hissettiler kitabı okurken. Bunları belirlemek için etkinlikler de yapılıyor aynı zamanda.
Üyesi olduğum C M N Kulübü uluslararası sorunlara çözüm bulamadığımız zaman kendimizi geliştirmemiz için bu sorunları bize iletiyor ve biz bu konular hakkında araştırmalar ve çalışmalar yapıyoruz. En son Afrika ülkelerine bir saldırı uygulanmıştı yıllardır ve buna çözüm bulunamıyordu. Bununla alakalı çözümler düşünmüştük. Öğretmenlerimiz bu programlar sırasında bizlere çok yardımcı oluyor. Neler yapmamız gerektiğini, orada nasıl davranmamız gerektiğini söylüyorlar. Çünkü onlar da bu konuda çok tecrübeliler. Bu yüzden öğretmenlerimiz bize çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim. TED birçok konuda bizlere yardımcı olduğu için ileride ne meslek yaparsam yapayım bir konu hakkında tecrübe edinmiş olacağım ve bu ileride meslek hayatımda bana yardımcı olacağını düşünüyorum.
Ben e, bu okulumu çok seviyorum çünkü eğlenerek öğrenmeyi seviyorum. Her gün yeni konular öğreniyorum. Yabancı dillerde Kahoot ve benzeri e, etkinlikleri seviyorum. Bazen fun time yapıyoruz. Kahoot'ta e, takım halinde çalışıyoruz genel olarak ve doğru cevapta o rengi kaldırıyoruz. Sınıfça, e, her sınıftan beş kişi seçiliyor genelde fun time etkinliklerinde ve grupça yarışıyoruz.
Ben e, öğretmen olmayı düşünüyorum. E, bu okulu çok seviyorum. Atatürk'ün kurduğu bu okulda olmak beni çok mutlu ediyor. Çok şeyler öğrendiğim için sonuçta e, mesleki hayatıma yardım edecek ve sonuçta öğretmen olacağım için davranışlarımı kontrol etmeyi öğreniyorum. Bu yüzden e, bence katkı sağlıyor.
Fen dersinde bazen eğlenceli bilim yapmaya gidiyoruz. Grup çalışmaları yapıyoruz. Böyle hep beraber takım çalışması yapıyoruz. Öğretmenler bize birkaç kağıt falan dağıtıyor. Biz de onlarla yapmamızı istedikleri şeyi yapıyoruz hep beraber. Bunlar aslında bize eğlenceli gelse de aslında bunlar da ders sayılır yani. Bunlar da bize bilgi veriyor. Mesela bizim e, eskiden yaptığımız bir mevsimler etkinliği vardı. Ben mevsimlerdeki yemekleri çok iyi bilmiyordum. Ama o, e, o etkinlik sayesinde öğrendim. Müzik dersimiz var, resim dersimiz var. E, beden eğitimi dersinde tenis var, e, voleybol var, basketbol var. Ben daha çok voleybol seviyorum. Voleybol dersinde atış yapıyoruz, bazen maç yapıyoruz. Çocuk yazarı olmak istiyorum. Burada e, ödevlerde bazen hikaye kısım, kısımları var. E, oraya yazıyorum hikayeler mesela. Onlar beni daha çok geliştiriyor bu konuda.
İngilizce ve İspanyolca öğreniyorum. Öğretmen bazı şeyler veriyor İngilizce ve onları birleştirmeye çalışıyoruz. Birleştirmeye çalışırken de takım olup e, takım çalışması uyguluyoruz. Voleybol, basketbol, tenis, müzik, seramik ve resim gibi dersler oluyor. Seramik dersinde e, doğal katkı maddesi bulunmayan çamur adlı bir şey e, şekil veriyoruz ve şekli boyadıktan sonra e, orada kullanabileceğimiz bir tane faaliyet ortaya çıkıyor.
Bence T E D Kocaeli Koleji güzel bir okul. Çünkü e, mesela okul dışında ayrıyetten bazı spor veya e, bazı sanatsal kursları da var.